Selamın aleyküm kıymetli kardeşlerim, Hikmetli Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Bugün tasavvufun büyük üstadı Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbnül Arabi'nin kalbe fısıldayan hikmetlerinden yola çıkarak Allah'ın kullarına gönderdiği yedi ilahi işareti konuşacağız. İbnül Arabi der ki, kalbin derinden gelen çığlığı, Allah'ın kulunu uyandırmak için attığı sessiz bir nidadır. Bazen yaşadığımız yorgunluk, aniden bastıran huzursuzluk ya da hayatımızda tekrar eden küçük tesadüfler sadece sıradan olaylar değildir. Belki siz de içinizde tarifi zor bir boşluk, anlatamadığınız bir yorgunluk taşıyorsunuz. İşte bu hal, Allah'ın sizi yeni bir başlangıca hazırlıyor olmasının işaretidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Huzur Rabbimin katındadır. Tirmizi, Zühd kırk dört. İbnül Arabi'ye göre her yalnızlık bir davettir. Her huzursuzluk bir uyarıdır. Gelin bu yedi ilahi işareti İbnül Arabi'nin hikmetli bakışıyla bir masal gibi dokuyarak keşfedelim. Eğer bu sözler gönlünüze dokunursa videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kalbinizde bir şükür hissettiyseniz yorumlara sadece şükür yazmayı unutmayın. Allah razı olsun. Haydi başlayalım. Endülüs'ün serin bir akşamında İbnül Arabi, Sevilla'daki medresesinin bahçesinde talebeleriyle oturuyordu. Gökyüzü yıldızlarla süslenmiş bir örtü gibiydi. Bir talebe gözlerinde derin bir arzuyla şeyhe sordu. Efendim, bazen kalbimde bir ağırlık, bir huzursuzluk hissediyorum. Sanki Allah bana bir şey söylüyor ama anlayamıyorum. Bu hal ne anlama gelir? İbnül Arabi elindeki tesbihi yavaşça çevirdi ve gülümsedi. Ey evladım dedi. Allah kuluna konuşur ama bu konuşma bazen sözle değil, kalbin fısıltılarıyla olur. Hayatındaki her olay, her his Allah'ın sana bir mektubudur. Gel sana Allah'ın yedi ilahi işaretini anlatayım. Bu işaretler kalbinin rehberi, yolunun ışığı olsun. İlk işaret, kalabalıkların ortasında bile kendini yabancı hissetmektir. İnsanlarla konuşursun, gülersin ama sözler boş gelir. Kalbin sanki başka bir aleme aittir. İbnül Arabi der ki, kalp Allah'ın sesini duymaya başladığında başka hiçbir sesi işitemez. Bu yalnızlık bir kayıp değil, Allah'ın sana bir çağrısıdır. O seni dünyadan uzaklaştırır ki kendi huzurunu kalbine indirsin.
İbnül Arabi bir müridine şöyle bir hikaye anlatır. Bir derviş köyünde herkesle dostmuş ama bir gün kalbi yalnızlıkla boğulmuş. Kalabalıklar arasında bile kendini yapayalnız hissetmiş. Şeyhe sormuş, bu hal nedir? Şeyh demiş ki, bu Allah'ın seni kendine çağırdığı bir davettir. Yalnızlık, kalbinin Allah için hazırlandığının işaretidir. Derviş o andan sonra zikre sarılmış, geceleri teheccüd kılmaya başlamış. Yalnızlığı huzura dönmüş. Kur'an'da buyrulur, bizi dosdoğru yola ilet. Fatiha bir bölü altı. Kardeşlerim, yalnızlık hissettiğinizde korkmayın. Bu Allah'ın sizi kendine çektiği bir andır. Hemen bir dua edin, bir Kur'an okuyun. Şimdi düşünün, hiç kalabalıkta yalnız hissettiniz mi? O an ne yaptınız? Yorumlara yazın, birbirimize ilham olalım. İkinci işaret, hayatınızda tekrar eden sembollerdir. Sürekli aynı sayıyı görmek, aynı kelimeyi farklı kişilerden duymak, karıncalar gibi küçük mahlukların evinizde belirmesi, bunlar rastgele değildir. İbnül Arabi bu sembolleri hakikatin kıyafeti olarak tanımlar. Allah, evrenin diliyle sana konuşur. Bu dili okumayı öğrenirsen, hayatının sana ne söylediğini fark edersin. İbnül Arabi bir talebesine şöyle anlatır. Bir genç her gün aynı saatte bir kuşun evinin penceresinde öttüğünü görmüş. Şeyhe sormuş, bu ne anlama gelir? Şeyh demiş ki, Allah sana bir mesaj gönderiyor. O kuş belki seher vaktine uyanmanı, namaza kalkmanı hatırlatıyor. Genç o saatte namaz kılmaya başlamış, kalbi nurlanmış. Kur'an'da buyrulur, yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Hud on bir bölü altı. Allah karıncalarla, kuşlarla, sayılarla konuşur. Kardeşlerim, hayatınızda tekrar eden bir sembol var mı? Bir sayı mı, bir kelime mi? Size ne fısıldıyor? Yorumlara yazın, birbirimize ders olalım. Üçüncü işaret, nedensiz bir huzursuzluktur. Her şey yolunda gibi görünür ama kalbin eksik hisseder. Bir şey olacak gibi hissedersin ama ne olduğunu bilemezsin. İbnül Arabi bu hali tevhidin sessiz çağrısı diye tanımlar. Bu, Allah'ın seni bir halden başka bir hale taşımaya başladığının işaretidir. Bir gün bir tüccar şeyhe gelir ve der ki, efendim, işlerim yolunda ama içimde bir sıkıntı var. Şeyh ona şu hikayeyi anlatır. Bir adam zenginmiş ama kalbi huzursuzmuş. Bir gece rüyasında bir melek malını paylaş demiş.
Adam sadaka vermiş, yetimlere yardım etmiş, huzursuzluğu kaybolmuş, kalbi ferahlamış. Şeyh tüccara dönüp, bu huzursuzluk Allah'ın sana bir değişim çağrısıdır demiş. Kur'an'da buyrulur, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad on üç bölü yirmi sekiz. Kardeşlerim, nedensiz bir huzursuzluk hissettiğinizde durun ve düşünün. Allah size neyi değiştirmenizi söylüyor? Bir tevbe mi, bir ibadet mi, bir iyilik mi? Yorumlara yazın, birbirimize ilham olalım.
Dördüncü işaret, hayatınızdaki bazı kapıların kapanmasıdır. Bir ilişki biter, bir iş sonlanır, bir yol kesilir. İlk bakışta kayıp gibi görünür ama İbn Arabi der ki, Allah kuluna yeni bir lütuf vereceği zaman önce eski yükleri kalbinden çıkarır. Bu kapanışlar aslında Allah'ın kalbinizde yer açtığının işaretidir. İbn Arabi bir müridine şöyle bir hikaye anlatır. Bir genç sevdiği bir dostunu kaybetmiş. Üzüntüden kahrolmuş. Şeyhe sormuş, neden böyle oldu? Şeyh demiş, Allah sana yeni bir yol açıyor. O dost belki seni gaflete sürüklüyordu. Şimdi kalbin Allah için boşalsın. Genç tövbe etmiş, ibadete sarılmış. Zamanla Allah ona hayırlı dostlar nasip etmiş. Kur'an'da buyrulur, Allah dilediğine hidayet eder. Şura kırk ikiye elli iki. Kardeşlerim, hayatınızdaki hangi kapanan kapı sizi Allah'a yaklaştırdı? Bir kayıp size ne öğretti? Yorumlara yazın, birbirimize ders olalım. Beşinci işaret, kalpte doğan tevekkül duygusudur. Mantığın dirense de içinizden garip bir teslimiyet yükselir. Olacak olan olur dersiniz ve bu size korku değil, huzur verir. İbn Arabi buna kalbin sırrıyla susması der. Çünkü o an kalbiniz insanlara değil, Allah'a kulak vermeye başlamıştır. İbn Arabi bir talebesine şöyle anlatır. Bir adam işini kaybetmiş. Herkes ne yapacaksın diye soruyormuş. Ama adam Allah'a tevekkül ettim diyormuş. Bir gün beklemediği bir yerden iş bulmuş. Şeyhe koşmuş, bu tevekkül kalbime huzur verdi demiş. Kur'an'da buyrulur, kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Talak altmış beşe üç. Kardeşlerim, ne zaman tevekkül ettiniz ve Allah size bir kapı açtı? O an ne hissettiniz? Yorumlara yazın, birbirimize ilham olalım. Altıncı işaret, içten gelen bir yönün netleşmesidir. Uzun zaman aradığınız cevabı bulamazsınız ama bir sabah uyanırsınız ve içinizden güçlü bir ses, bu yoldan gitmelisin der. Kimse anlamaz ama siz bilirsiniz. İbn Arabi der ki, kader kulun adımlarını hizaladığı vakit kalp o yolu tanır. İbn Arabi bir dervişe şöyle nasihat eder. Bir genç yıllarca ne yapacağını bilememiş. Bir sabah kalbi ilim öğren demiş. O yolda yürümüş, alim olmuş. Şeyhe sormuş, bu his nereden geldi?
Şeyh demiş ki, bu Allah'ın sana çizdiği yoldur. Kur'an'da buyrulur, Allah dilediğine hidayet eder. Yunus ona yirmi beş. Kardeşlerim, kalbinizde bir yön netleşti mi? O yön sizi nereye götürdü? Yorumlara yazın, birbirimize ders olalım. Kardeşlerim, İbnül Arabi'nin bu yedi ilahi işareti bize şunu öğretir. Yorgunluk, huzursuzluk, yalnızlık, semboller, kapanan kapılar, tevekkül, yeni bir yön. Bunların hepsi Allah'ın sizi dönüştürme sürecinin parçalarıdır. İbnül Arabi der ki, Allah kuluna bir lütuf vermek istediğinde önce onun kalbini o lütfa uygun hale getirir. Bu işaretler sizi Allah'a yaklaştıran birer davettir. Unutmayın, Allah'ın verdiği her nimet aynı zamanda bir emanettir. Sizden taşarak başkalarına ulaşır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur, Allah'ın kuluna en güzel hediyesi onu anmasıdır. İbn Mace, Edep elli sekiz. Öyleyse bu işaretleri fark edin. Yalnızlıkta dua edin, huzursuzlukta tövbe edin, sembollerde tefekkür edin. Belki bu video bile sizin için bir işarettir. Bir an durun ve düşünün. Hayatınızda hangi an size bu bir işaretti dedirtti? Hangi olay sizi Allah'a yaklaştırdı? Yorumlara yazın. Belki sizin hikayeniz başka bir kardeşimize ışık olur. Yedinci işaret somut bir vesileyle zuhur eder. Bir kitapta okuduğunuz bir cümle, bir yabancının söylediği bir söz ya da gördüğünüz bir rüya, işte o anda Allah perdeyi aralar ve sizi hazırladığı lütfun eşiğine getirir. İbnül Arabi buna hakkın zuhur maskesi der. Çünkü o an kalbiniz insanlara değil, Allah'a kulak vermeye başlamıştır. İbnül Arabi bir talebesine şöyle anlatır. Bir adam işini kaybetmiş. Herkes ne yapacaksın diye soruyormuş. Ama adam Allah'a tevekkül ettim diyormuş. Bir gün beklemediği bir yerden iş bulmuş. Şeyhe koşmuş, bu tevekkül kalbime huzur verdi demiş. Kur'an'da buyrulur, kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Bakara iki yüz altmış dokuz. Kardeşlerim, hayatınızdaki hangi vesile sizi Allah'a hatırlattı? Bir söz mü, bir rüya mı? Yorumlara yazın, birbirimize ilham olalım. Rabbim bize işaretlerini fark edecek basiret, kalplerimizi nurunla doldurmaya hidayet nasip etsin. Bizi kendine yaklaştıran, rahmetine ulaştıran kullarından eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi zikrinle, yolumuzu hikmetinle süsle. Amin. Değerli kardeşlerim, bu hikmetli yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa, yorumlara sadece şükür yazın. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere selam ve duayla Allah'a emanet olun.